Evet, kaydımız başlamış mı? Başlamış. Merhaba değerli hava severler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun bir süreden sonra canlı yayınımızı açtık. Bu aralar kanal konseptini biraz daha iyileştirmeye çalıştığım için dün video yayınlayamadım. Kusura bakmayın. Profil fotoğrafımız değişti. Kapak resmimiz değişti. Bir Twitch kanalımızı açtık. Yani kanalımız büyümeye devam ediyor. Bu da sizin sayenizde gerçekleşiyor. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugünün tarihleri neymiş? dokuz Mart iki bin yirmi dört. Vay be. yirmi bir Mart'tan sonra ilkbahar gelecek. Ocak geçti. Şubat geçti. Ya dün gibi hatırlıyorum daha bu yayını yaparken. Şu kamerayı azıcık aşağı çekeyim. Daha güzel olsun. Hop. Şimdi beyaz giyindiğim için e, biraz ışığı kıstım. Tamam, şimdi böyle çok daha güzel oldu. İlk olarak küresel çapta hava olaylarından başlayıp biliyorsunuz yavaş yavaş ülkemize geleceğiz. Güzel bir yayın olmasını diliyorum. Evet, yine mikrofon şarj sıkıntısı var ama yetişir, yetişir. Yarım saate yetişir. Evet. E, aleykümselam. Hoş geldiniz. Bu arada yayını beğenirseniz çok sevinirim. Bakın beş yüz beğeni bekliyorum. Bak ne kadar beğenirseniz o kadar emeğimin karşılığını alıyorum. Bu arada WeatherBell üyeliğimiz için de desteklerinizi bekliyorum. Çünkü WeatherBell çok iyi bir site ama aylık olarak sanırım bin lira alıyordu. Evet, ilk olarak başlayalım. Konseptimi biraz değiştirdiğimi söylemiştim. Dün iki metre sıcaklık haritasını incelemekte yola koyulalım. Evet, bakın ülkemizde sıcaklıklar tam böyle Mart havası. Efendime söyleyeyim, kıyılarda dokuz derecelerde geziyor. İç kesimlerde eksi haneler. Hatta dün akşam Ankara'nın yükseklerinde bir kar yağdı. Aslında bu kar yağışını söyleyecektim ama çok yoğun olduğum için uyuyakalmışım. Söyleyemedim. Bu durumda bugün için aynen geçerli daha olmaya devam ediyor. Bak doğu bölgelerde morluklar var. Doğu Anadolu soğuk. Eksi hanelere iniyor ara sıra. Batı bölgelerde kısmen soğuk. Burada Asya'da artık yavaş yavaş soğuklar çekilmiş, açılma var ama yine eksi hanelerin vuku bulduğu görülüyor. Şöyle Alp dağlarında soğuma takılmış biliyorsunuz, İtalya'ya inmemiş. Onun dışında net bir görüntü başka yok. Yani E C M F'nin Avrupa Orta Menzilli Hava Tahmin Sistemi'nin sekiz Mart haritası. Devam.
Şimdi gelelim iki bin yirmi üç yılına. Şöyle bilgiler de vermek istiyorum size. Bakın Türkiye çok şiddetli hava olayları yaşandı. Burada hava olaylarını görüyorsunuz. Efendime söyleyeyim dolu yağışı, yüksek seviye rüzgar, tornado. Burada hani siz bakın nerede hangi olay vuku bulmuş aşağıda emojinin karşısında yazıyor. Emoji derken hani nasıl simgenin karşısında yazıyor. iki bin yirmi üç yılındaki sellerde, tornadolarda yetmiş kişi hayatını kaybetti. kırk yedi defa sel oldu. on dört kez ciddi manada yıldırım düştü. Denize falan değil. Direkt evin üstüne, efendime söyleyeyim parka, insanın üstüne. Diğer, diğer hava olayları yaşandı. iki bin yirmi üç yılında gerçekten yani her yıl artık hava olaylarına bağlı olarak insanlar hayatını kaybediyor. Seller oluyor. Fırtına çıkıyor. Artık bu olay bize yansımaya başladı. Düşünün mesela iki bin yirmi bir yılında Kastamonu'da bir kasırga olmuştu. Net bir kasırgaydı hatırlarsanız. yüz üç kişi ölmüştü. Bir olayda yüz üç kişinin vefat etmesi var. Bir de bir yılda yetmiş yetmiş kişinin hayatını kaybetmesi var. Yani gerçekten sıkıntılı, şiddetli hava raporları iki bin yirmi üç. Devam edelim. Modlar şu Mehmet Özbey'i banlasanıza. Şu an tahmin olmadığını o beyni neyse. iki bin yirmi dört Şubat. Küresel okyanus ve deniz suyu sıcaklığı. Şimdi e, bundan sonra bir konuyu ele alacağım. Bakın yirmi iki derece. Yani bu bir rekor, yani gözlemlenebilir mi? Örneğin yüz elli yıldır biz mesela deniz okyanusları takip ediyoruz. Bu onun rekoru. Belki bin yıllık rekordur ama resmi olarak yüz elli yıldır takip ettiğimiz için hani yüz elli yıllık rekor diyebiliyorum. Belki öncesinde böyle olay da yaşanmadı ama kayıtlar yok. Hani bin beş yüz yılında deniz suyu sıcaklığı mı ölçüyorduk kardeşim? bin yılında adam kap, adam adam ok atıyor. Deniz suyu sıcaklığını ne yapsın? Belki o zaman daha daha da daha düşüktü. Şimdi daha fazla ama şöyle yüz elli projeksiyonlar desek daha doğru. Rekor ha bak altmış S altmış N. Daha şöyle güneyden altmıştan başla, kuzeyden altmıştan başla, şöyle tara deniz okyanus suyu sıcaklıkları. Çok fazla daily surface'e surface'e bak, surface yüzey demek. Günlük deniz suyu sıcaklık alanı bak günlük. Aylık aylarda şurada bak gördüğün gibi rekor, rekorun rekoru. Twitch yayınlarımıza başlayacağız. Yarın muhtemelen ya da sonraki günün sonra başlayacağız. Çık, ya çık git lan buradan. Ya bu kadar kardeşim yani. Ee, dur bakayım şunu bir banlama tekniği bulacağım. Evet modlar yine Şunu gizleyelim. Bir daha şu şunun mesajını görmeyiz. Yani devam edelim şimdi. Sıcak okyanus ve denizler neye yol açacak onu anlatayım. Bu arada tamam. Bak seksen beğeni, hadi yüz yapalım onu. Yarından sonra filmini hatırlıyorsunuz. Belki izlemişsiniz, izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi okyanus ve denizlerin ısınması okyanus akıntılarını çökertecek. Bu artık gelecek diyorum, olacak bu. Ne demek bu? Ne anlama geliyor? Efendime söyleyeyim. Şimdi tatlı su biliyorsunuz buzlarda var. Buzul tuzlu su değildir. Buzullar eriyince ortaya tatlı su çıkacak. Tatlı tuzlu su dengesi bozulacak. Burada yoğunlaşmaya bağlı olarak çöken tuzlu su çökmediği için artık okyanus akıntıları sona erecek. Peki okyanus akıntılarının sona ermesi sonucu ne olacak? Şu maviliklerle beraber Avrupa'da bir mini buzul çağı var. Dünya buzul çağına girmiyor. Avrupa mini buzul çağına girecekse Afrika'da yanacak. Bak şimdi Avrupa'yı ılık tarafta bırakan okyanus akıntısı durunca artık Avrupa'da o şiddetli kutup soğukları görülecek. Ama Afrika'yı kısmen soğuk taraf Labrador akıntıları, o çölde kuru havayı taşıyan o akıntı da duracak. Bu sefer Afrika'da yanmaya başlayacak. Bunu unutmayın ki şu anda ülkeler iklim artık gelecek planlarını, biz niye Afrika'dan toprak alıyor yani şey yapıyoruz sanıyorsunuz? Yani bakın bazı hareketler önemlidir. Şimdi ısınma okyanus ve denizlerde tatlı su dengesizliğine yol açacak, akıntılar durabilir tamamen. Şurada akın AMOC'la alakalı. Bu resmi Nature'dan alınmalıdır. Yani bu yalan değil. Fakat yine küresel ısınmayı durduracağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Dünya Avrupa'dan ibaret değil. Asya var. Amerika kıtası var. Güney Amerika kıtası var. Kuzey Kutbu var. beşe bir. beş yer sıcak, bir yer soğuk. Küresel ısınma durmaz ki. Bu belge yanlış değildir. Wikipedia bak. Şu anda bu yapılan araştırma ne Wikipedia, Nature'da yazarsan çıkar. Dünyanın düz olduğuna inanan insan şuna inanmıyor. Değişik yani. Şimdi gelelim stratosferik kutup girdabı durmuştu biliyorsunuz. Şimdi bu tekrar toparlanacak. Tekrar toparlanması olumsuz. Neden? Son ısınmayı erteliyor, tarımı yok edebilir. Buradan tarımcılara sesleniyorum. Zaten maşallah sıcaklıklarımız bak. Şu sıcaklık bayağı çıkmış. E, rüzgar durmuş. Hem sıcaklık çıkmış hem rüzgar durmuş. Kutup girdabı yok. Kuzey stratosferik kutup girdabının yok olduğunu anlıyoruz. Bak kaynak cam, başlık, yıl, şöyle bir majör ısınma. Devam edelim.
U S B'de sorun yaşadığımız için böyle olaylar olabiliyor. Net miyim? Tamam. Devam ediyoruz. Şimdi geçelim diğer şeye. Monster'ın müthiş U S B girişleri yine göz yaşartıyor. yirmi bir yirmi beş Mart. Şimdi kar. Kar soruyorsunuz. Rossby dalga modeline göre bu gerçekten ciddi bir veridir. yirmi bir yirmi beş Mart arasında soğuk hava dalgası var. Gücü belli değil. Kar yapar mı yapmaz mı o da net değil ama şu an kar yapacak düzeyde olduğunu Rossby dalga modeli. Nedir Rossby dalgaları? Bildiğin dalga frekansını atmosferik dolaşımda basınç gradyanı olarak bak dalga nedir? Şu yıkıcı, yapıcı girişimdir. Şöyle tane dalga olur. Şu, şöyle dalgada ses dalgaları gibi düşünün. Şöyle gider ya. Mesela şu tepe noktasıdır. Yapıcı girişimdir. Yıkıcı girişimdir. Düşer bak yıkar sonra tekrar çıkar. Bunu da kuzey, kuzey yarımküre dünya üstünde şöyle basıncı koyun. Mesela dalga böyle bu şekilde bir basınç var. Şurada yüksek basınç var. Bak tepe noktası sıcak. E, çukura giderken de alçak basınç var. Bu Rossby dalgası budur. Burada bunu buna göre yapılan hesaplamalarda yirmi bir yirmi beş Mart arasında bir kar dalgası var. Mart ayında kar yağar. Ya Mart ayında iyi kar yağar. Yağdı mı yağar. Son şansımız. Bitti. O ondan sonra kış biter. Bunu aldık aldık. Bu son. Bu son artık. Bundan sonra kar ihtimali belki bir dört Nisan'da çıkar. Ki o da tarihte bir kere olmuştur iki bin dört yılında. dört Nisan'da kar yağmıştır. Ama dediğim gibi yani e, son şansımızın yirmi bir yirmi beş Mart tarihleri arasında olduğunu aktarayım. Şimdi yine mouse'a diyeceğim, kamera gitmez umarım. Evet. Şimdi teşekkür ederim Volkan. O sizin krallığınız, yakışıklılığınız. Bu dünündü. Dünü açmayacağım. Dünü açmayacağım. Bu kar geldi araya. Bugünden başlıyor. on iki saatlik yağış birikimi bugünle alakalı. Bak Güneydoğu Anadolu'da yağışların olduğu öngörülüyor. Sıcaklıklar üç beş derece arasında ama işte Diyarbakır'da, örneğin Mardin'de, Gaziantep'te, Urfa'da buralarda kar yok. Sıcaklık düşük, yağmur tamamen yağmur olarak düşecektir. Sanırım Mardin'de bugün sel olmuş. Onu da ek olarak belirteyim. Güneydoğu Anadolu'da, Akdeniz'in bir kısmında ve Hatay civarında yağışlarımız var. Sivas, Erzincan'ın yükseklerinde kar yağması lazım şu anda. Yine Orta Karadeniz'in yaylalarında da bir kar geçişi var. Ankara'da da hafif geçişler, kar geçişleri orta şiddetli hatta diyeyim, devam edebilir yüksekler için Ankara'da. Kayseri Niğde hattında yükseklerde de yoğun kar olacaktır bu gece saatlerinde. Başka burada ne, nereye uyarı verebilirim? Şırnak'ın yükseklerinde çok yoğun tipi kar var. Hatay, Adana hattında çok şiddetli yağmur var. Devam edecek. Böyle. Devam edelim.
on Mart'a gelelim yarın. Orta ve Doğu Karadeniz'in yaylalarında yoğun kar var. Kıyılarda şiddetli yağmur. Bunu kenara koy. Kayseri, Niğde'de yine bu yağışlar devam edecek, hafifleyecek. Güneydoğu Anadolu'da Şırnak, Hakkari, Hakkari, Şırnak şöyle bakıyorum. Siirt, Tunceli, Bitlis tarafında yağış var. Yağışlar Bitlis'te kar. Tunceli'nin yükseklerinde kar. Şırnak, Hakkari'de yükseklerinde kar. Şehir merkezlerinde yağmur bekliyorum Bitlis dışında. Van, Ağrı civarında da bir karla karışık yağmur olur. Bu kadar. Yani Güneydoğu Anadolu'da şöyle ciddi bir olay yarın yok. Ama e, yani o kar dışında beklemiyorum. Devam edelim. Teşekkür ederim Ali İhsan, hoş geldin. Şimdi gelelim sekiz Mart. Dünün basınç haritası buydu. Ben niye bunu aldım? Soğuk hava dalgasını kaçırdığımızı söylüyorum. Yani ya bu arkadaşım bu niye böyle? Ben ya şurada şu İskandinavya'daki şu alçak basıncın Atlantik'teki bu çukurla birleşmesi bizi on on tane soğuk hava dalgası kaçırttı. onuncu kez kaçtı. Bak şuradaki iki tane alçak basınç çukur, şurada Atlantik'teki çukur, şuradaki İskandinavya'daki alçak basınçla birleştiği anda şuradaki soğuk Asya'ya gidiyor. Yine aynısı oldu. Ya bu kadar burnumuza kadar girip kaçan soğuk hava dalgası. Ben bu senenin en şanssız sene olduğunu düşünüyorum kar konusunda. En kötü ve en şanssız. Neden? iki bin on sekizde soğuk hava dalgası yoktu ki kaçıralım. iki bin on sekizde çok sıcak geçti. iki bin yedide soğuk hava dalgası yoktu ki kaçıralım. Ya bu sefer soğuk hava dalgası var. Ya bu çok gerçekten inanılmaz yani. Devam edelim. Şimdi bugüne gelelim. Bugün artık burada debelenen ve veda ettiğimiz soğuk hava atağı. yüzde on beş artık yok. yüzde sıfır. dokuz on iki Mart'ta soğuk hava atağı yok. Nedeni şunun şurasında yine onuncu kez bizi çıldırtan bir basınç diyagramı var. Şey, basınç gradyanı var. Asya'ya soğuğu atıyor. Atlantik'teki çukur. Azor zaten yerinde yerler esiyor. Şu çukur şurada olsaydı da şuradaki birleşme Azor'dan kafasını çıkarsaydı olmayacaktı. Soğuk inecekti bize. Aha soğuk burada. Dolayısıyla soğuk hava ataklarının bu kadar kaçtığı iki bin yirmi dört yılı küresel iklim değişikliğini bir kenara koyalım. Artık iklimlerin de kaydığını gösteriyor. Bak ilkbahar sert geçecektir. Yağışlı ve sert. Yaz mevsiminin artık Haziran, ilk, maşallah Haziran ilkbahar gibi geliyor. Haziran yirmi bir Haziran. Temmuz'un onuna kadar doğru düzgün sıcak olmuyor. Bütün sıcak yüklemesi Temmuz, Ağustos, Eylül'de oluyor. E, Eylül'de sonbahara geçiyoruz. Ağustos sıcağı oluyor. Kışın Kasım, Aralık oluyor. Ocak, Şubat, Mart ilkbahar oluyor. Kaydı iklim. Net bu yani. Bu net bir şekilde belli. Zaten yani Türkiye'nin kuraklaşacağı yönünde tam iki bin elli yılında var. Türkiye kurak. Türkiye tarım bitti. Nokta. Bitti yani. Özenç hoş geldin.
Şimdi gelelim on bir Mart, on Mart, dokuz Mart, on Mart'a geldik. on Mart'ta sıcak hava atağı var. Sıcaklıklar ilkbahar değerlerine çıkacak. Ee, şu yayına bakayım. Ondan sonra tekrar soğuyacak hava. Nereden geliyor? Afrika'dan geliyor. Buradaki soğuma biz burada Rusya'da eksi yirmi, yirmi beşler yine bizde sıcak hava atağı. Burası mahvetti. Avrupa soğuk tarafta mahvetti. Yani bu bundan sonra tekrardan on altı Mart'a kadar yirmi Mart, on yedi Mart'a kadar bir şey yok. İşte o Rossby dalga modelini gösterdim ya, bir orada soğuk hava dalgası ihtimali var. O, o son yani. Bu kış kalmadı zaten. Bu kış ama seneye La Niña var. La Niña iyidir. La Niña rekoru gelebilir. Yani o yüzden e, iyi. Şimdi soru cevaba geçelim. Diyor ki kardeşim M İ T tarafından aranıyorsun. Acilen M İ T'e gir çalış. Hocam bu yıl Bakü kırk derece görür. Görür. İstanbul havasının özleyelim, bir hafta sıcak, bir hafta soğuk olunca çok soğuk. Evet. iki bin on sekiz şimdiki sistem mor kütle. Olur tabii, öyle bir şey olsa so, mini buzul çağında mor kütle Türkiye'nin tepesinde olur.